Merhaba arkadaşlar. Adım Sinan Kaan Akdamar. Bu yarışmaya Kayseri'den katılıyorum. Hmm, Beş buçuk yaşındayım. Namık Kemal Anaokulu'nda okuyorum. Arkadaşlar, bir deney yapacağız sizinle. Deneyimizin adı virüslere savaş açmak. Virüsler ellerimizi yıkadığımızda nasıl kaçmak? Nasıl kaçıyor? Önce deney, deneyimize başlıyoruz. Bir bardak su, bir bardak su döküyoruz şöyle. Suyun hepsini dökün. İsterseniz yarısı kalsın. Şöyle, şöyle döktük arkadaşlar. Ondan sonra elimizi şöyle döndürerek deterjana batırıyoruz. Ondan sonra yaptığımızda karabiberler bizden uzaklaşıyor. Gördüğünüz gibi onlar virüstü. Gördüğünüz gibi bu deneyimiz de böyleydi arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.